Bir adam vefat etmeden önce evladına bir sandık verir ve der ki, evladım ben öldükten sonra bunu al dünyanın en ahmak insanına götür. Yıllar geçer, baba vefat eder. Genç vasiyeti yerine getirmek için sandığı alır, diyar diyar gezinir. Derken en sonunda bir köy ortamında bir törenle karşılaşır. Ahali toplanmış, eşek sırtında biri, ellere bağlı vaziyette, alnına siyah damga vurulmuş ve ileride de büyük bir çukur, içerisinde alevlerin yandığı, vahşi hayvanların bulunduğu adeta cehennem çukuru emsali bir çukur yapmışlar. Bu genç merak edip sorar, neden bu adamı bu şekilde ölüme götürüyorsunuz? Bunun suçu nedir? Derler ki biz beş yılda bir kendimize bir padişah seçeriz. Ve her padişah beş yıl süresi dolduğu vakit işte bu şekilde elleri bağlanıp alnına damga vurulur ve bu ateşlerin yandığı çukura atılır. Akabinde halk tekrardan bir padişah seçmek ister ve aralarından biri ben padişah olmak istiyorum der. Genç de bu sandığı alıp götürüp o adama verir. Der ki al bu sandık benim babamın vasiyetidir, senindir. Adam der ki ne bu sandık, niçin bana veriyorsun? Genç der ki benim babam vefat etmeden önce bana dedi ki al bu sandığı dünyanın en ahmak insanına götür. Ve ben diyar diyar dolaştım, dünyada senden daha ahmak, akılsız bir adam görmedim. İnsan göz göre göre beş yıllık bir saltanat sonucu kendini ölüme götürür mü? Padişah olacak kişi der ki al bu sandığı sen beş yıl sonra gel. Zaman geçer, beş yıl dolar. Genç tekrar o köye gelir ve bakar ki padişahı bağlamışlar ellerinden, alnına siyah damga vurmuşlar. Fakat o padişah olan kişi ölüme götürülürken gülüyor. Genç de der ki ölüme gitmesine rağmen hala gülüyor. Gerçekten demek ki bu adam ahmakmış. Tam o çukurun, vahşi hayvanların, ateşlerin olduğu yere vardıkları vakit bir de ne görsünler? O vahşi hayvanlar yok edilip yerine güzel hayvanlar, evcil hayvanlar getirilmiş. Alevler yok edilip yerine saraylar inşa edilip bahçeler, ağaçlar dikilmiş. Genç padişahın yanına gider ve o padişah olan kişi der ki ben beş yıl boyunca diğer padişahlar gibi yan gelip yatmadım. Sonumu düşünmemezlik yapıp anın keyfini çıkarmadım. Ben hep beş yıl sonrası için çalıştım. Ve işte şimdi bu yüzden gülüyorum. Alimler derler ki bu kıssada anlatılan o boş sandık insanın amelidir. Ve gideceğimiz yer kabir ise o padişahın gittiği çukurdur. Artık kabire gidince hangi amelleri biriktirirsek onlarla karşılaşırız. Eğer ki biz de zamanı belli olan bu ömürde hayırlı amel işleyip ahiretimiz için çabalarsak Kabir cennet bahçesi olur. Aksi takdirde anımızı yaşayıp nefs-i hevamıza uyup dünya lezzetlerine aldanıp ahireti unutursak diğer padişahlar gibi o çukur cehennem çukuru olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyuruyor. Allah kabrimizi cennet bahçelerinden eylesin.